Feride! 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 Neredesin yıldız tornavidam?
Ahmet.
Gel.
Ahmet, ben sana karşı çok mahcubum.
Hı. Niye la? Ne yaptın?
E, dün seni kıskandım diye peşinden oralara kadar geldim. Ben geldim diye sen dansa inmek zorunda kaldın. Sonra o acayip şeyler geldi başımıza. Ahmet, ben çok kıskandım seni ama.
Ah, Ferideciğim, beni diğer kadınlardan kıskanmana gerek yok. Ben cehennem silahı dört hakkında ne düşünüyorsam sen hariç diğer kadınlar hakkında da aynı şeyleri düşünüyorum.
Cehennem Silahı dört hakkında ne düşünüyorsun ki?
Bilmem. İzlemedim ki.
Aa, ben o bulmacayı yeniden çözdüm.
İyi bok yedin. Neymiş bakalım, kimmiş bulabildin mi?
Adını değil sıfatını soruyorlarmış meğer. Ya da adının bensiz anılmasını istemiyorlarmış.
Sıfatı. Feride'nin sevgilisi. Ulan sen bana şaka mı yaptın bunca işinin gücünün arasında sen bana şaka yapıp bunu mu hazırladın? Printer kartuşum.
Benim işimin adı ne Ahmet?
Ney?
E dedim ya, benim işimin adı ne? Ahmet. Soru cevap bir arada yani.
Ya ben seni yerim, yemem. Ulan Salih abi gibi oldum, ne yemesi ya?
Eine für alle und eine für einen.
Ich bin sehr müde Feride. Kurban olduğum bir iki saatliğine evi boşaltmanı rica edecektim ben senden.
Ne? Çok acayip bir şey için değil mi?
Vallahi çok acayip bir şey, yemin ederim. Yoksa ben damran gomranı es geçer miyim lan? Hı? Geçer miyim lan?
O zaman hiç sormuyorum ne diye.
Sorma.
Akşam kaç gibi görüşürüz?
Takriben yedi sularında ev civarlarında olurum.
Tamam. O zaman akşama görüşürüz. Eine für alle und eine für ein, das Kartell. Wir trinken es ein.
Yapma ya. Cilve yapma hemen! <laughs>
Beyefendiler, benim için ne kadar çok hazırlık yapmışsınız. Gerçekten çok mahcup oldum. Sağ olun, var olun.
Ya Murat adam melek gibi oldu oğlum ya. Hiç yapmasak mı ha? Ben vazgeçmek üzereyim bak.
Kardeşim benim için yapmamız lazım. Allah rızası için. Ne olursunuz Sadi. Meme uçlarından bas elektriği.
Ne diyorsun lan?
Neyi ne diyorsun lan? Ne anladın? Ne anladın gerizekalı? Kulak meme uçlarından. Bir erkeğin en çok zevk aldığı yerdir. Bas.
Bismillahirrahmanirrahim. Sadi. Ver coşkuyu aslanım. Sadi ver bir daha, bir daha ver.
En çok bana soracaksınız. Beni dinleyeceksiniz. Saksı değilim ben. Türk popunu ben kurdum.
Sadi ver bir daha.
Herkes iki yüzlü, herkes iki yüzlü. Türk musikisinde iki yüzlüler var Allah'ım. İbrahim abi de beni arabada kilitli unuttu zaten.
Sadi bu sefer ver, tam ver abim. Hadi. Ver!
Sadi, göbek deliğinden bas, dur. Bir dakika dur.
Öyle bir sokayım ki dışarıda kalmasın hiç düşmanımın böğrüne hançeri nagihan. Eğer arzu edersen ben ağzına vereyim. Yeter ki kulumdan lokum iste her zaman. Ahmetciğim bir iki yüz de alabilir miyim kardeşim? Lokum alacağım ya.
Allah belanızı vermesin. Kendine geldi. Allah belanızı vermesin sizin.
Aramıza hoş geldin Salih abi. Sürç-i elektrik ettiysek affola.
Sağ ol canım benim.
Salih, aramıza hoş geldin. Kafatası avcılarını bilir misin?
Ha bildim.
Dur.
Ne kadar da tatlı, bir o kadar farklı. Ne kadar da pişkin hayata ilişkin. Ne kadar